Eh, nefesimi tutuyordum. Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu benim ilk PES videom oldu. E, futbol futbol videom oldu. Şarjım da on, internet çekmiyor. Dur şuraya gideyim. Bu benim ilk PES videom. Ve ilk defa oynuyorum. Ee, daha yüklenmemiş ya, neyse. Şunu girelim. Hmm, Avrupa mı? İspanya mı? Avrupa, İspanya. Avrupa. Uzun zamandır video çekmiyordum. Çünkü evde internet yok ve ben de komşulardan yararlanıyorum. <laughs> Komşulardan yararlanıyorum internete. Takımım böyle. iki bin iki yüz altmış yedi kolektif gücüm var. Söyleyemedim. Format bunda değil zaten. Girelim. Takımımda full Araplar var. Girsin. Haydi haydi haydi. Hadi. Heh, maç benden başlıyor. Bismillah. Tatte bayo. <laughs> Hopa. Neyse boşver. Bismillah. Burnum atıyor ya. Al topu, al al al. Al topu, al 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 al. Ne? Ne? Nasıl ya? Nasıl? Direkt dışarı. Ondan sonra şu kontrol tuşunu yapacağım. Ya bunun da kalecisi iyiymiş. Bende bir sorun yok. Kaleci de var. Kaleci sıkıntılı.
Ya üf tamam dayı ya üf ne boş yaptın. Alt tarafı şöyle bir şey atacağız. Ne? Ne? Ya başlayacağım böyle işe ha. Ne kadar şanssızlık varsa benim oluyor. O sırada sempatiko. Tut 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 tut. Bebeğim beni biraz anla. Oy çok iyi. Bebeğim beni biraz anla. Acı kalmışım sana. Hadi hadi hadi. Hızlı. Bu sesten telif yenir mi lan? Telif yenmez ki. Telif ne olur? Telif atılır. Telif yenmez. Yo yenir. Hadi hadi hadi. Moral bozmaya gerek yok. Xavi. Hoppa. Xavi. Mes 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 mes. Baba. altı sıfır. Daha yirmi üçüncü dakika be, üç sıfır yaptık. O zaman bu altı sıfır biter. Biter dedim ya, biter. altı sıfır tahminim. altı sıfır biterse yüz K like gelecek. Ne yüz K'sı oğlum ya? Ee, neyse. Oo. Bu maç on sıfır biterse yüz like gelecek. Like gelecek. Ya da on sıfır değil de on, on bir sıfır olursa yüz like gelecek. Oha, adam kendisi uçtu hoca. Hoca. Heh. Ne? Doğu bıyık. Bu adamın ismi niye böyle Doğu bıyık? Ne? Rovaşata çektim o da. Direkt. Allah belanı versin ya. Oo çok iyi gol. Keşke Rovaşata başta olsaydı ya. Ağlamak istiyorum. Gol olsaydı keşke. Keşke çocuklar olmasaydı diye yeleşle. Hop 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 hop. Na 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 na. Ne? Ne? Ne diyorsun ya? Nasıl olmadı ya?
Na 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 na. Oha. Bak şimdi. Böyle atacağım. What? Son var. Son yakala onu. Yakala onu, yakala onu.
There will be three minutes added time.
Pu tertip hepsini. Ne? Ne? Çizgiden çıktı. Aga böyle bir şanssızlık olamaz ya. Ya çizgiden çıktı ya. Dünyanın en şanssız PES oyuncusuyum. Benden şanssızı yok. İsmin bile yok. Oo, iyi gol. İyi gol. De o nasıl çizgiden çıktı ya? O gol. Onun gol olması lazım. dokuz sıfır diyorum. Maç bitmedi. Ne demiştim? He, on bir sıfır olursa yüz like gelecek demiştim. Bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, hedefim yirmi abone. Yani çok az. Ben herkes gibi bin takipçi falan olmak istemiyorum. Benim umudum yirmi abone olmak. yirmiden sonra otuz, elli. Benim hedefim elli abone olmak. Ve hedefimi gerçekleştirirseniz çok mutlu olurum. Hadi hadi hadi. İnşallah bu video iyi izlenir ya. Tek dileğim bu. Ben niye ses... Neyse. E, belki yarın parmak kaykay videosu atabilirim. Bir tane parmak kaykay aldım. Onunla böyle havalı hareketler deniyorum. Allah belanı versin ya. Hadi hadi. Hızlı olman lazım. Felipe Melo. Ne diyorum ben ya? Al onu. Bu adamın ismi ne ya? Kaminski.
The attendance for this match was seventy-one ninety-eight.
Kaminski. Bu nasıl bir isim ya?
Lewandowski gibi. Oo, bayağı iyi. Ya bayağı iyi değil ya. Sallıyorum. Benim attığım goller hiç güzel değil. Güzelse yorumlara yazabilirsiniz. De güzel değil işte. Al onu. Sultanım gelsin ya, gelmiyor mu? Ne? Lan bir gol, bir gol. Lan bir gol. Alo. Bir gol atmam lazım ve yetmişinci dakikadayız. doksanıncı dakikada biterse yetişemeyiz. yirmi dakikamız var. Oy! Bayağı iyi. Bayağı iyi gol attım arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Oo, on iki sıfır yaptım. Ben on bir demiştim. yüz like gelecek demiştim. Ama on iki sıfır oldu. Hemen başlayalım maça. E zaten maçtayız ya. Ben ne diyorum? Allah. Hemen. Dur. Ya çiğ köfte yedim ben ya. İki tane çiğ köfte yedim. Neyse. Boş verin. Maç devam. on iki sıfır. Oo, bu videonun hakkını verin be. Bazı çocuklar, yani benim yaşımdaki çocuklar, ben on yaşındayım. Bazı on yaşındaki çocuklar boş boş videolar çekiyor. Ee, bazı emek emek hırsızlıkları yapıyorlar. Videoları çalıyorlar. Ve gerçek videolardan daha çok izleniyor.
Number twenty.
Vallahi videolarda bazı insanların emeği geçiyor. Bazı emek hırsızları o emeklerin hepsini siliyor ve video çalıyor ve ben kaç defa dedim ya. Neyse. Gerçek videodan izlen daha çok izleniyor. Anlatabildim mi? O yüzden bu videonun hakkını verin derim.
O zaten seksen otuz. Ya baba baba dur dur. Hayda, internet gitmiş. Anam. Aa, internet gitti hala. Oynuyorum ama. Hayda, internet gitmiş anasını. <coughs> Hmm. Neyse.
Six added minutes has been indicated.
Oo, on dört sıfır. Yani tek diyeceğim. Oo. İyi gol attım ama. on bir sıfır demiştim. on dört sıfır oldu. Maç bittiğinde kapatıyorum. Çünkü internet gitti. İnternet yok. Ve hala oynuyorum. İnternetli oyun bir de bu. Yani bilmeyeniniz yoktur. Baba. Ya baba tamam geleceğim. Karnım aç da geleceğim. Oha, Lewandowski misin be? O nasıl atlama paşam? Ndombele kilosunda. <laughs> Bu arada Galatasaray oyuncularıyla dalga geçtiğim falan yok. Galatasaray'a saygım sonsuz. Bir Fenerbahçeli olarak. Al. Üf, iptal. Neyse video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.